Evet arkadaşlar, şimdi Ada'ya bir sürpriz yapacağız. Merhaba.
Merhaba.
Sana bir sürprizim var.
Cidden mi?
Yılbaşı ağacına gel.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Ve bak.
Çok istiyorum.
Diğerini göster.
Diğeri de bunu aldığımızı biliyoruz.
İçini göstersene.
Çikolata var içinde, göstereyim hemen.
Çikolata. Çikolata kutusu. Hediye kutusu. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, içinde bir sürü çikolata.
Ve hep yılbaşı şeyli var.
Bir sürü çikolata var. Ters tutuyorsun. Ama ben en çok şunu beğendim.
Bir de bunun şekli.
Benim en çok beğendiğimi göstersene. Zaten bir tanesini yememe izin verdi.
Bakayım.
Bu arada size bir atasözü söyleyeceğim. Babası kızına bir bağ bağışlamış. Kızı bir salkım üzüm vermemiş derler.
Buldum.
Üzümü de bulamadı. Ha şu. Bu çok güzel arkadaşlar.
İçinde marshmallow var.
Bunlar hep Rus çikolatası galiba. Hadi gel.
Bunların hepsi Rus.
Şimdi odamıza gidiyoruz. Evet.
Arkadaşlar biz şimdi ne yaptığına baktık. Nasıl açıldığına baktık. <coughs> Ona göre malzemelerimizi getirdik. İki tane karanfil. Çok mu ince hiçbir fikrim yok. Karanfil dediler. Şöyle küçük uçlu bir tane tornavida. Şimdi açalım. Ha, bu arada ne yaptığını en son anlatacağız biz size.
Evet, gördüğünüz gibi çıkardık.
Arkadaşlar çok tatlı ya. Yerim ben bunu. Evet, çalışmıyor. Şimdi sökelim.
Dur, sökme işlemini ben yap.
Sığmıyor. Sığmıyor.
Bir pilini takalım bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar ve sonuç olarak çok tatlı bir köpek. Her şeyini ayarladık. Modlarını, şeyini indirdik. Her şeyini yaptık. Son olarak bakın size şimdi ne göstereceğiz. Başlangıç böyle.
Önüne bir şey gelince dönüyor galiba.
Bu şekilde.
Evet, bir de o şey konuşmasını göster. Senin söylediğini tekrar diyor ya.
Salam.
Baş. Selamünaleyküm de.
Selamun aleyküm.
Evet, bu kadar.
Hayır.
Bu arada yarın doğum günün değil mi? Doğum günün için güzel bir çekim yapacağız yarın. Ama bugünlük videomuz bu kadar. Bence bu kadar olsun. Sen sus. Evet, kızıyor bazen. Hadi gidelim.
Görüşürüz. Ve bu arada Legends'tayız. Part 2.